Kaydı başlat dedim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Levi nasıl kesilir onunla ilgili video çekeceğiz. Bu kadar kişi toplandık. Levi'nin nasıl kesildiğini size göstermeye çalışacağız. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Evet arkadaşlar, adayı çıkardık. Gördüğünüz gibi Levi'yi şimdi kuyruklarını tek tek keserek en son Levi'yi kesip kalbi alacağız.
Mustafa abi,
Efendim.
video çekmesen aslında bir şey denerdim de.
Ne?
Adayı spamladınız ya. Acaba ben ada spamlandığı halde gelsem oraya beni sayacak mı?
Saymaz kanka.
Büyük ihtimal saymaz. Ben de aklıma takıldı.
Tamam. Kestik arkadaşlar. Şimdi Levi'nin kalbini alıp gideceğiz. Gemiyi getirin arkadaşlar. Gemiyi bulup getirin. Ben kalbin üstündeyim. Bana doğru gelin. Tamam, şimdi tek yapmamız gereken zıpkınla kalbi vurup Tiki Outpost'a götürmek. Nice. Skale hiç gelmedi. Olsun. Problem değil. Herkes seviniyor baksana.
Sağa sola skill atıyorlar. Evet arkadaşlar. Levi görevimiz bu kadardı. Levi görevimiz bu kadardı. Artık siz de Senjun Art alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.